Kusura bakma. Bir telefon edeceğim, sonra çıkar bir şeyler yeriz. Kız kardeşimi merak ettim de. Akşam üzeri benim bir elemanla direksiyon çalışmaya gittiler. Hala dönmediler. Aklım orada kaldı.
Sorun yok. Sen bak işine, hem ben çok aç değilim.
Hadi, hadi gözünü seveyim, iç şunu da toparlan birazcık hadi. Bak saat geç oldu. Maraz abin merak etmeye başlamıştır bile. Birazcık daha geç kalırsak seni sarhoş ettim diye ayrı, bir de geç kaldık diye ayrı öldürecek beni. İç iç iç. Arıyor, vallahi arıyor.
O kim? Abim mi arıyor? Ver bana ver, ben konuşayım, ver ver.
Sus sus. Efendim abi.
Akşam oldu oğlum. Neredesiniz?
Akşam mı olmuş? <laughs> Hiç farkında değiliz be abi. Ya biz artık kendimizi nasıl derse kaptırdıysak.
Gelin artık buraya. Akşam vakti karanlıkta direksiyon dersi olmaz.
Evet aslında ders çoktan bitti abi. Yani Ayşegül kız kardeşimin karnı acıkmış. Ne olur şurada bir şeyler yiyelim yoksa açlıktan öleceğim diye tutturdu. E ben de ne yapayım? Kıramadım kızcağızı.
Beyefendi.
Öyle dandik, ayaküstü, asla romantik olmayan bir yerde, süper salaş bir yerde durduk bir şeyler atıştırıyoruz.
Beyefendi. Beyefendi.
En geç 20 dakikaya oradayız abi.
Tamam. Çabuk gelin. Akşama araba bana lazım.
Tamam abi. Hı? Allah!
Timur, ne oluyor oğlum orada?
Yok bir şey abi. Ne oldu? Üzerime su döküldü de.
Şimdi senden vaz mı geçmeliyim?
Ayşegül mü o şarkıyı söyleyen?
Yok abi. Ne Ayşegül? Ayşegül manyak mı? Durduk yere şarkı söylesin. Burada müzik açtılar. O yüzden oradan geliyor yani o ses.
Ayşegül'ü versene sen bana.
Ayşegül. Ayşegül şu anda lavaboda abi. Ama ben çıkar çıkmaz aratacağım seni.
Tamam tamam neyse. Aramasına gerek yok. Buraya geldiğinizde ben yazacağım sizin cezanızı.
Evet abi. Böyle çok daha iyi olur abi.
Çok da acele etmeyin ha. Dikkatli gelin.
Baş üstüne abi.
Şu bizim Timur da alem çocuk. Benim burada araba yıkayan çocuklardan biri. Çok efendi, çok akıllı bir çocuktur. Asla sözümden çıkmaz. Çok korkar benden.
Maraz abi beni öldürecek. Kalp masajıyla hayata döndürecek, sonra tekrar öldürecek. Kalk gidiyoruz. Yürü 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 yürü. Hay Allah'ım ya, bırak bırak gidiyoruz. Yürü. Hala içme derdinde, yürü.